Dostlar selamlar tekrardan. Harika bir desteğiyle karşınızdayım. Şimdi birçok kart Ebedi'den standarta geçti. Tamam mı? Biz de doğal olarak full gölge adaları oynayacağız. Çünkü bu Vex'in kasvet muhabbeti o kadar güçlü bir olay ki oyunu kendi başına domine edebiliyor. Olayımız da şu. Erken aşamalarda hasar çıkartabiliyorsak ünitelerle çıkartıyoruz. En son zaten Vex ve Morde ile de gerekli geri kalan baskıyı yapıyoruz. Yani oyunu çok da böyle anlatabilecek bir şeyim yok. Erken aşama destelerin doğrudan hepsinin counter'ı. Çünkü ruh hasadımız var, Ecelin eli var, çürüten çığlık var, suratsız gezginler var. En güçlü kartları bak e, bize kart çektiriyor, rakibe de çektiriyor. Rakibin en pahalı kartını art, attırıyor. Bir ünite öldürüp diğerine beş hasar veriyor. Yani yer kartı yok ediyor gibi gibi. Birçok kart var. Hani çok da detaylı anlatma gereği duymuyorum. Zaten oyun içinde öğretici bir şekilde anlatıyor olacağım. O baskıyı siz de görüyor olacaksınız. Sadece size diyebileceğim şey şu. Yitenler Birliği ölümsüz kazandırıyor. Yani ünitelerin bir kereliğine, hatta şöyle yapayım da okuyun. Bir canla geri dönmesini sağlıyor arkadaşlar. Bunu tamam mı? Vex'e, Mordekaiser'a yapmaya çalışın. Örnek veriyorum. Vex'in e, ölümsüzüm var. Mordekaiser'la bunu öldürürseniz iki tane birden geliyor. Ardından bunu üçe dörde çıkartabiliyorsunuz ve tek turda beş tane Vex'le bile beş Vex bir Morde ile oynayabiliyorsunuz. Ben yapamadım. Dürüst olayım. Biraz zor geçti bazı şeyler ama fena keyif aldım. Sizin de keyif alacağınızı eminim. Şimdiden iyi seyirler sevgili dostlarım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kick nokta com slash morlison'a da mutlaka bir like atmayı, takip atmayı unutmayın. Öpüldünüz. Karşımızda şimdi Nilah ve Ezreal var arkadaşlar. Bunu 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 gönder. Geçit kaşifi elimizde kalsın. İki ruh hasadı. Fıstık gibi bir olay. Bakalım nasıl olacak. Aleyküm selam kardeşim. Hadi pas geç. Ezreal kaç manaydı bu arada? üç mana. Hem Nilah hem Ezreal için fıstık gibi kartlar.
Dehşetleri katleder ve gülümserim.
Al kral elinden ilk Nilah'ını. Ben gayet verimli olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Bu bile neşe dolu.
Turu bitir. Hey yavrum, ardından pas geç.
Aşleş'in gücüne yalnız ben hükmederim.
Oğlum şaka galiba bu ya. <laughs> Tamam hadi bunu da al elinden. Çünkü Piltover'ı Beach oturdu, elinde bir şey yok. Bu arada bu kartı top deck'ten aldı arkadaşlar. iki Nilah'ı gitti.
Aşleş bekliyor.
üç Ezreal, iki Nilah kaldı şu an elde. Turu bitir.
Afet tam olarak isteyeceğimiz bir kart. Bahtsız soylum gelsin.
Lady Alice, neredesiniz?
Bir Vex verse de bir keyfimiz yerine gelsin. Geri kalan kartları sanırım Ezreal'a biriktirmeyi tercih edeceğim derken belediye başkanımız gelsin. Burada kesinlikle hayalet araştırmacısını alacağım.
Konuşma yapmalıyım. Metnim nerede?
Hem can çalması hem yer kartı yok etmesi var arkadaşlar. Öncelikle bu gelsin. Bir yer kartını yok edersin isimli kart gelsin. Şimdi bu mana dolduruyor ama bu doldurmuyor. Yani ben aslında şu an zararda değilim. Yer kartını yok edeceğim. Ardından da burada totalde beş hasar çıkartacağız. Elinde gizemli atış ya da türevi bir şey varsa da sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Nereye gidiyoruz?
Şu an bence güzel başladık. Turu bitir. Bir mana. Suratsız gezginler bayağı iyi bu arada. Geçit kaşifim gelsin ve buradan bir yer kartını yok edersin isimli bu harika kartı tekrar alıp elindeki ikinci batık tapınağı alalım. <coughs> Şimdi çok bir şey yapamayacağını düşünerek bunu oynayacağım.
Başardık. Oley. Ama eşyalar gitti.
Elindeki en güçlü pahalı kart gitsin. Mahvolmuş Rex gitti. Şimdi rakip bunları kesmek zorunda. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz hasar. Bence iyi bir olay. Sonuçlandır.
Cesurca çekiliyorum.
Termo'yu yedik. Pas geç. iki, dört, beş, altı hasar. dokuz canı düşecek. Elde kart yok. Devam.
Hayır, hayır, hayır.
Fıstık gibi bir olay. Şimdi gelişmiş saat dost geliyor. Yani çok sıyrılgan birimleri çok da umursamaya gerek olduğunu düşünmüyorum şu an için. Çünkü bununla bu başa baş takaslı arkadaşlar. Ve ben bu adamın saçma bir şekilde Ezreal çektiğini düşünüyorum. Bizim mana gidiyorsa da gitsin. Vex güzel.
Daimi ve dizginsiz bir neşe.
Hı. Bununla Vex'imize tam olarak böyle bir şey yapalım.
Asıl mesele bunlar değil. Bunların sahibi.
Buna hasar çıkarması lazım. Şimdi kral. Kaç vuruyordu bu? üç mü? Bununla buna üç hasar ver. Elindeki diğer bebeği de oynasın ve Ecel'in elini kafasına çakalım.
Bu kız kaçar.
Eğer yoksa benim için verim. Hadi gel ya, ölümsüzü var zaten.
Ne işim var burada ya?
Korkmaya gerek yok. Karşılaşmayı geç. Ardından pas geç. Şimdi bire düşecek. Bununla takasa sokmuş olacağız. yirmi canlı olacağız.
Buradan nefret ediyorum.
Direkt saldır abi. Bunu bloklamak zorunda.
Hayat çekilmez bir çile.
Yoksa oyun biter. Ki zaten sekiz canlı. Elindeki büyüleri de harcasın. Bir cana düşmüş bulunmakta. bire beş. Gelişmiş saat dost. Bantle. Bandle değil arkadaşlar. Bantle. Bu arada like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kick'te yayın açmaya başlayacağım. Mutlaka sizleri de beklerim.
Tüm gölgelerimizle birlik olduk.
Geçit kaşifi burada tabii ki tercihim.
Yer kartı yok etmeyi severiz. Bunların can çalması olmadığı için zerre problem değil ama yine de bir tane pis bakış atabiliriz kart çekebilmek için diye düşünüyorum açıkçası.
Ee, bıktım senden.
Bir Vex daha. Güzel. Hmm. Sonuçlandır. Bunu ben Ezreal'a falan bekleteceğim arkadaşlar. Ve bence hadi buna da kasvet kazandır. İki manaya zaten yapabilecek çok bir şey yok. Elimde daha güzel kartlarım var. Ki intikam gayet verimli. üçe beş saldırdığımızda dörde beş, beşe beş. Buradan çok zor döner gibi geliyor açıkçası. Ama tabii ki Allah büyük. Şu an Ezreal aradığının her türlü garantisini veririm. üçe sekizde Ezreal. Batık Tapınak olmayınca Reis darma duman kaldı. Fasasız gözcü gelsin. Sonuçlandır. Şansa bak ya. Bir canların hepsini almış olması harbi ayrı bir olay. Pas geç. Şimdi bloklayamaz zaten bunu. beş hasar mı vuruyor? Zaten öleceğini düşünürsek böyle yapmak ama bir canla kalıyor. Elinden almış oluyoruz. Elde başka bir eksi olmadığını düşünürsek. Yapmaya değer mi ya? Değer, gel. Beklemesi lazım.
Ebedi uyku.
Geçit kaşifinden buna can basamayız. Canı bire düşecek. Bu ikisi de benim Nexus'a gidecek. Gidebilir, problem yok. Burada geçit kaşifim gelsin. Ve ne olur ne olmaz diye yer kartını yok edersini alalım yine. Tüm düşmanları bir hasar. Ay yavrum. Tamam, sonuçlandır.
Çok aptalca.
Buna bunu atacağım. Birebirle saldıracağım. Elinde üç kart var. Umarım hasar çıkartacak bir şey yoktur arkadaşlar. Çok aceleci oynadım çünkü sıkıldım ve bitsin istiyorum. Bu arada kick nokta com slash morlison'u yapmayı unutmayın. Bin pençeli ecel getiren. Hadi zorlayalım. beşe üç, sekize dört. Yap kral hamleni. Elimde intikam var.
O kadar iyiyim ki ben bile şaşırıyorum. Gözünü kırparsan beni kaçırırsın.
Korkuncu var. Saldır. Bunu kesmesi lazım. on altı. Şimdi hedef alırsa iki, almazsa bir hasar çıkartacak. iki, dört, altı, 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 on iki. G G V P S like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gider ayak intikamımızı da atmış olalım arkadaşlar.
Güzel maçtı. Bir el daha girilir mi? Girilir. Ligimizi de gösterelim. Malum ligler sıfırlandı. Karşımdaki adam Gold dört falan diye hatırlıyorum. Biz zaten direkt lig atladık yani. Hadi bir el daha girelim. Aga herkes niye bu desteğiyle oynuyor ya? Morde'yi gönder. Bunların alayını gönder. Keşke belediye başkanını bıraksaydım. Aradığım kart ruh hasadıydı. Ama olsun. Ya şu yer kartını yok ettiğimiz sürece sıkıntı yok diye düşünüyorum açıkçası. Turu bitir. Bunları bedava oynama gibi bir ihtimalim var. O yüzden bekletmeyi tercih edeceğim. Pas geç. Bunlar bayağı iyi oldu.
Dehşetleri katleder ve gülümserim.
Hangisi daha tehlikeli? Hadi battı balık yan gider. Direkt elinden bir nilahı almış olalım yine.
Aşleş bekliyor.
Sürekli bu desteğe karşı oynamak da biraz garip hissettirdi. Tamam, turu bitir. Oyunun uzaması benim de işime yarar, rakibin de işine yarar. Gel biraderim. Hayalet araştırmacısı tabii ki tercihimiz olacak.
Birlikten kuvvet doğar.
Bir mana. Gelişmiş saat tost. Şimdi yapacağım hamleyi görmeyin. Tamam, bir büyü manam gidecek. Burada yer kartını yok edersini alalım şimdilik. Bununla bunu yok edip bunu kuşat. dörde beş olsun.
Nereye gidiyoruz?
Ardından saldır. Elimden almaya bir çalışsın. Eğer bloklamazsa da sıkıntı yok. Yer kartı yok edecek kartımız var. Bir büyü manası boşa gitmiş oldu. Ama olabilir diye düşünüyorum. Karşılaşmaya geç. Şimdi Yitenler Birliği ile Suratsız Gezginlere ölümsüz veriyorum. İki kartının birden gitmesini kesinlikle istiyorum. Ve bu adam az önceki oynadığım kartı gördüğü için o yer kartını oynayamayacaktı. Oynadı. Kaldı iki. Bence bu yer kartı olmadığı sürece rakibin destesi hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Açık söyleyeyim. Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Yap kral hamleni. Sur vermiş olabilir. Ne bu? Gold dört. Kazanırsak biz de oluyoruz herhalde. Yani az önce lig atladım. Bu liglerde güzel puanlar veriyor bana. Çok hızlı lig atlatıyor normalde ama bakalım nasıl olacak. Ve rakip sanırım Rage Quit attı. Sinirli çıkış değil mi? Peki neden Türkçesini kullanmıyoruz? Bu arada istek desteleri falan yorumlara yazmayın. Like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Bunu söylemediğim zaman gerçekten insanlar unutuyor. Ki rakip A F K bıraktı arkadaşlar. Ay ay, yapacak bir şey var mı? Çok da yok gibi gözüküyor. Mecbur bekleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Hmm, bu arada ofis açtım. Destek olmak isterseniz ByNoGame'den kesinlikle her türlü desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar, bilginize.
Burayı kessem olabilir aslında gibi geldi. Tamam, adam A F K bırakmadı. Pis bakış güzel. Ama pis bakışı bekletelim. Önce suratsız gezginler gelsin.
Bir şey düşürdüm. Her şeyi düşürdüm.
Vex çok iyi. Mahvolmuş Rex'i gitti. Rakibe de kart çektirdik ama olsun. Hmm, aslında aslındası yok. Bayağı bekleyeceğiz ya. Şu an ben oyundan soğuyayım ve oyundan çıkayım diye yapan rezil heriflerden biri. Bunu ekleyeyim de bir küfür edeyim. Buna da bir rahatlayayım. Çünkü bu yaptığı bence
De haydi.
vakit hırsızlığı yani. Dümdüz hırsızlık olarak görüyorum. Bunda bunu bloklayacak. altı hasar on cana düşecek. Bence tamamdır yani. Şimdi annemize bir mesaj atalım. Anneme tablet alacağım demiştim. Bu yerel marketler var ya, Migros gibi, yüz bir gibi. Onlardan birine gelmiş. Samsung bilmem ne falan filan ürün yerleştirme yok. Keşke sponsorum olsa da ürün yerleştirsem. Onlardan beğendiyse alıvereyim sevgili anneciğime. Bavulu falan da olabilir aslında. Ne işimize yarayacak değil mi? Aa, bir tane arkadaşım televizyon almış arkadaşlar. kırk iki ekran bilgisayar ekranı olarak kullanıyor. Çok harika bir olay. üç mana gayet verimli. ikiye bunu, bunu dörde oynarız ama öyle yaparsak. Keşke doğrudan Nexus hasarlı bir şeyim olsa. Şu bizim için bayağı yeterli. Dediğim gibi adam A F K değil, bilerek bekletiyor ama yine dayanamıyor. Hadi hatalı oynayalım.
Bir rahat rahat surat astırtmadınız.
İlk hatamız geldi. Şimdi Piltover ve, e, şeyle oynadığı için kazanabilirdi ki adam teslim oldu.
Hayatımın bu saniyelerini asla geri alamayacağım ama bu çok da kötü hissettirmedi.
Aynen öyle. İyi dedin Vex kardeşim. Bakalım bir ligimiz ne oldu? elli puandayım sanırım. Hadi bir el daha girelim. Karşımızda şimdi ne hikmetse farklı bir matchup var. Şimdi ruh hasadı bizim çok da işimize yarayan kartlar olmayacak. Çünkü Kindred'ı ya da türevi şeyleri kesemeyiz. Nefret dikeni gitsin. Vex artı Ecel'in eli sanırım bizim için çok daha iyi olacak arkadaşlar. Şunu biraz şöyle yapalım ya. Şimdi meta değiştiği için hangi destede ne var bilmiyorum. Ama Kindred'ı çıkardılarsa mükemmeldir. Devam. Aslında pis bakış artı o komboyu yapabilirdik değil mi? Bu oyun uzamasını isteyecek bu adamdan. Durmadan öldürüp diriltecek diye düşünüyorum. Takasa sokar mıyım? Sokarım ya. Problemmiş gibi hissetmedim. Saçar tohum fidesi. Geçit kaşifi gelsin gene.
Birlikten kuvvet doğar.
Kilitli. Çok da önemli olan bir kartmış gibi hissetmiyorum açıkçası bu Bandle'ları. Şimdi Vex oynasam çok sıkıntı yarayacak, yaşayacakmış gibi geliyor. O yüzden önce suratsız gezginler gelsin.
Bir şey düşürdün. Her şeyi düşürdüm.
Hem kart çekelim hem kartını attıralım ve Mordekaiser'ı gitti. Gayet fıstık.
Biz gelince
Saldır kral. <coughs> Hamlesini yapsın. Herife ölümsüz vermiş olması ayrı bir olay bu arada. Sadece pis bakış at. İlk saldırısı olması sıkıntılı bir durum. Diğer tur ruh hasadı atacağım. Dark'in kargısı. üçe iki. Turu bitir. Bunu nerflemişler mi? Eksi bir eksi bir alır. Hmm. Takip seçersin. Elinde bir kopyası oluşur. Hadi gel bakalım. Ve bir yer kartını yok edersin alalım. Gene. Eğer hamle yaparsa bunu kendim öldürüp
Dünyayı gezmek istiyordum zaten.
dörde iki, yo dörde bir olarak gelir gene. Yani ben şu an aslında bence direkt bunu yapmalıyım. iki kalıyor değil mi? Herhangi bir ünitenin ölmesine de izin vermeyiz.
Farkında mı kuzucuk?
Şimdi dörde bir olarak geri gelecek. Saldıramıyor. Bir birimi büyüyle ilk sen öldürdüğün zaman buff alıyor. Hı hı. ikiye üç.
Ruhlar ölümüne savaşabilir mi? Göreceğiz.
Ve bence ikisini de kopyalayamıyorum ama bunu öldürüp bunu kuşatırsam bunu bloklarım. iki üç hasar yemekten kurtulmuş oluyoruz. Ve artık diğer tur dümdüz saldırabilir miyim? Yapman gereken bu. Yap biraderim. Rakipte de intikam ya da türevi kartlar olabilir bu arada. Tam eğer böyle yapıyorsan bu yanlış anlama ama çok... Ha, bunu benim elimden almak istiyor. Tamam.
Biliyor.
Şimdi bence Bandle Şehri Belediye Başkanı'nı oynayalım önce ve yine Alim Kaşif'i alalım.
Şapkamı alın, bıyığımı tarayın.
üçe düşecek, ikiye düşecek. Asıl istediğim bu ama. Ve elimde çürüten çığlık var. Hı hı. Ölümsüz verdi bir de buna ya.
dörde bir, dörde iki pas geç. Şunu oynasın. Ölümsüz muhabbetini getirsin. İki kere yaparsa level atlayacak. Bu tur çürüten çığlık. Diğer tur çürüten çığlık oynayabilirim gibi geliyor. Morden'inkini de düşürüyor. Güzel.
Dişli görünüyor muyum?
Hmm. Kral sen buradasın.
İcraata geçelim.
Ecelin eli değil. Çürüten çığlık da tercihim olacak. <coughs> Hmm. Şimdi bunu yaparsa iki canla geri kalıyor değil mi? Ama sıfırlanıyor. Tur bana geçmiş oluyor. Eğer ben burada böyle bir hamle yaparsam direkt elinden almış oluyorum. Elinde varsa başka bir şey hadi görelim. Martian Samurai Subs olmuş. Teşekkür ederim hayatım.
Solgun bir
Pas geç. Elinde çok az kart kaldı. Pas geç yine. En güçlü dost takipçi ve hayali. Aslında hayalet demir tazı muhabbetini yapabilirdik değil mi? Alim kaşif gelsin. Ve bir düşmanın faydalı tesirlerini devre dışı bırakırsını alalım. Hadi gel madem birader.
Öf, hava güneşliyken çağırmayın beni demedim mi?
beşe dört, dörde bir. Şimdi bunun ölüyor olması kadar üzücü bir durum yok. Bunu sonuçlandır.
Korkuyorum.
Ve pas geç. Diğer tur hayalet demir hızıyla bunu öldürüp iki kart yapacağım. Mutlaka bunu ya da yer kartını oynayacaktır çünkü. Aa, Allah Allah. Turun bende olması lazımdı diye düşünüyordum ki olmadı. Eğer böyle yapıp böyle yaparsam, değil mi? Bu şekilde takılmak benim için mantıklı olacaktır.
Karanlık.
Hı hı. Ardından geçit kaşifi gelsin ve şu bebeği alalım. Aklımdan geçen şey kesinlikle bununla bunu öldüreceğim. Diğer tur bunu kopyalayacağım. Yer bir anda ağzına kadar dolu olacak.
Demacia'nın selamını getirdim.
Ölmezse tabii. Bir tane fazla mı oluyor o zaman? Hadi bakalım. Aklıma başka hamle de gelmiyor arkadaşlar. Yer kartı yok etme. Tamam.
Felaketin ta kendisi.
<laughs> Hey yavrum hey.
Seninle işim bitmedi.
Pas geç. Hepsine ölümsüz verebilmiş olması da ayrı bir olay. Direkt intikam yemeyiz umarım. Kral bu ikisini öldür.
Gelecek karanlık.
Lan az onu oynayabilirdik he.
Seninle işim bitmedi.
Neyse yeri dolduracağım ben şimdi. Onu bilir, onu konuşurum şu an. Yani gerçekten artık var ya <laughs> yoruldum falan hissediyorum arkadaşlar. Kral madem öyle, tamam gider ayak en azından elinden ünite falan alalım. altıya dört olsun ve bir tane daha gelmiş olsun. üç tane olsun. Çünkü ölümsüzü var ya bunun arkadaşlar. Ölümsüzü olduğu için sıkıntı yaşıyoruz ciddi anlamda. Dark'in kargısına güveneceğiz mecbur. Hani intikam atmam da bir şey ifade etmeyecek. Gerçekten intikam atmam da bir şey ifade etmeyecek. Pas geç. Susturacağız mecbur. Oo yani.
İyiydi.
Hak yani ağlamak istemiyorum ama bu kadar ağlamak istemiyorum. İki tane oynadı değil mi? Yani gerçekten hamle yapmam gereken kartları oynadı. Bir de koruyacak bir şeyimin olmaması da ayrı bir olay. Bir Mordekaiser daha.
Zavallı.
beş. Bu benim bence takasa sokabileceğim bir durum olabilir gibi hissediyorum. Ya da burada buna intikam atmalıyım ki Morde ile kopyalayayım, altıya iki olsun. Ama bu defa da bebe level atlıyor. Ama bizimkinin zaten level atladığını düşünürsek aslında diğer tur biz iki Morde ile mi oynayacağız? Koruyabilecek hiçbir şeyim yok ki. Turun bana geçiyor olması iyi bir durum değil sanki.
Bana ait.
Kendini de sayıyor mu acaba? Asıl mesele. Pas geç. Hamle yapsın ya. Elimde hiçbir şey olmadığını düşünsün de adam. Diğer tur bu Taurus'u oynamanın vereceği keyif biraz daha tatlı olabilir.
Işık karanlığın içinde
Adam var ya bilerek yapıyor. Hadi risk alalım abi.
Felaketin ta kendisi.
Mordem gelsin. Sıfır manadayım.
Hepiniz
Elindeki üçüncü intikam ya da türevi kartı atsın. Tamam mı? altıya dokuz. Kimi çekeceğimi bence çok iyi biliyorsunuz.
işim bitmedi.
yedi üç on afet bile gelebilir şu an. Ama kendi kartları da gider ve ben gerçekten Taurus'la oyun bitireceğim. Tamam, sonuçlandır.
Benden
Bu elimde kart kalmadı demenin farklı bir yolu.
Pas geç. Kasveti boş ver. Erken aşamayı geçtik. Ve ben harbiden bu Tauros muhabbetini oynamak istiyorum yani. Keşke bana bekletseydik. G G B P S en güçlü ölmüş olan birimleri getireceği için kazanacaktık. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı da unutmayın. Yani en azından artık beş bin abone olabileyim bence diyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.